Breath of the Wild sonrası günümüzde popülaritesi artmış olan Zelda serisinin bin dokuz yüz seksen altı yılında ilk çıkmış oyunu olan The Legend of Zelda'yı yakın zamanda bitirdim ve çok keyif aldım. Bundan mütevellit sizlere ufak bir inceleme videosu hazırladım. Umarım hoşunuza gider, iyi seyirler dilerim. Yapım bin dokuz yüz seksen altı yılında başta Famicom, ardından N E S konsollarına çıkıyor. Yapımın başında ise Super Mario'dan tanıdığımız Shigeru Miyamoto, aynı zamanda ortağı Takashi Tezuka var. Beraber Super Mario Bros. Sonrası Zelda için kolları sıvamadan önce oyunculara uzun süreli bir macera deneyimi yaşatacak bir oyun tasarlamak istiyorlar. Oyuncular uzun süre bu dünyada keşifler yapmalı, karşı karşıya kaldıkları problemlere çözümler üretmeli ve bol bol arkadaşlarıyla iletişimde olabilmelerini hayal ediyorlar oyunu tasarlarken. Oyunun hikayesi ise şu şekilde. Uzun, çok uzun zaman önce dünya bir kaos çağındaydı. Bu kaosun ortasında Hyrule topraklarında küçük bir krallıkta nesilden nesile aktarılan bir efsane vardı. Triforce efsanesi, mistik güçlere sahip altın üçgenler. Bir gün kötü bir ordu bu huzurlu küçük krallığa saldırdı ve güç Triforce'unu çaldı. Bu ordu dünyayı kendi egemenliği altında korku ve karanlığa sürüklemek isteyen güçlü karanlıklar prensi Ganon tarafından yönetiliyordu. Onun kötü yönetiminden korkan bu krallığın prensesi Zelda, Bilgelik Triforce'unu sekiz parçaya böldü ve kalan son Triforce'u kötü Ganon'un pençelerinden kurtarmak için onları diyarın dört bir yanına sakladı. Aynı zamanda en güvenilir dadısı Impa'ya gizlice diyara kaçmasını ve kötü Ganon'u yok edecek kadar cesur bir adam bulmasını emretti. Bunu duyan Ganon çok sinirlendi, prensesi hapsetti ve Impa'yı aramak üzere bir ekip gönderdi. Impa bir vakit sonra yöneteceğimiz ana karakter olan Link'i buluyor. Görevimiz ise Karanlıklar Prensi olan Ganon'dan önce sekiz parçaya ayrılmış olan Bilgelik Triforce'unu bulmak ve Prenses Zelda'yı kurtarmak. Hadi şimdi oyuna geçelim. Oyun bizi kendi dönemi için hatırı sayılır büyüklükte bir açık dünyaya bırakıyor. Ama önce Link ve yetenek setinden bahsetmemiz daha doğru olur. Link üç canla bir kalkan ve bir de başlangıçta elde ettiğiniz kılıç ile başlıyor. Aynı zamanda eğer canı full ise Beam Sword adında menzilli bir saldırı kullanabiliyor. Kalkanınız ile menzilli saldırıları bloklayabiliyor. Kılıç ile yakın mesafe saldırıları yapabiliyorsunuz. İlerleyen vakitlerde ise yaratıkları sersemletmeye yarayan bir bumerang veya birden fazla düşmana vurabilmek adına alan hasarı vuran bir bomba gibi eşyalar keşfedip saldırı opsiyonlarınızı çeşitlendirebiliyorsunuz. Gelelim açık dünyaya. Hyrule keşfedilmeye açık opsiyonel eşya ve ödüller barındırıyor. Keşfedilmesi gereken gizli odalar, bulabileceğiniz yeni mağazalar, kumar oyunları, fazladan kalp ödülleri veya oyunun para birimi olan rupi ödülleri, kılıç veya zırh geliştirmesi gibi gibi ilerliyor. Bazıları için ipuçları bulabilmeniz mümkün olsa da genellikle bu gizli odaların oyunun keşif yöntemiyle sizlerin bulmasını istiyor. Keşif sistemine gelecek olursak bu keşif sistemi oyunu günümüzde oynamak için aslında bayağı bir baltalıyor.
Neredeyse internetten tam çözüm araştırmaları yapmadıkça ilerleme sağlayamayabiliyorsunuz. Örneğin oyunun dokuz zindanından olan sekizinci zindanı bulabilmek için belli bir bölgedeki çalıyı yakmanız ve zindan girişini bulmanız gerekiyor. Şahsen ben bu çalıyı görüntü almak için yeni bir kayıt oluşturduğum sırada şans eseri yaktım ve sekizinci zindanı bulabildim. Kendi asıl ilerlememde sekizinci zindanı arıyordum ve bulamamıştım mesela. Veya başlangıç yakınlarında bulabileceğiniz fazladan bir kalp ödülü de var. Ama bunu bir kayayı bomba ile patlatarak bulabiliyorsunuz. Fakat bu oyunun keşif yöntemini kavrayamadan bulunması neredeyse imkansız. Hatta kavradıktan sonra bile hiçbir zaman bulamayabilirsiniz. Çünkü her şüpheli gördüğünüz çalıyı yakmalı, kayaları patlatmalı veya gördüğünüz heykellerin altını kontrol etmeniz gerekiyor ki özel bir ödül kazanabilin. Şimdi gelelim zindanlara. Toplamda dokuz tane zindanımız var ve ilk üçünü sadece başlangıçta haritada bulabiliyoruz ve bu ilk üçünü tamamlamadıktan sonra diğerlerine geçiş yapamıyoruz. Zindanlarda bir pusula, bir harita ve anahtarlar bulabiliyoruz. Pusula Triforce parçasının bulunduğu odayı işaretliyor. Harita ise bize odaları gösteriyor. Anahtarlar ise bazı kilitli odaları açabilmemize yarıyor. Yaratıklar zindanlarda ilerledikçe daha da zor bir hale geliyor. Her bir odada zindandan zindana değişen belli başlı yaratıklar karşılıyor bizi. Başta kolay alt edilseler de ileriki seviye zindanlarda gerçekten sizi darmadağın ediyorlar. Üstelik açık dünyada zırh veya kılıç keşfedememişseniz işiniz oldukça zorlaşıyor. Bosslar ise çok daha basit dizayn edilmiş. Bazılarını tek bir bomba veya birkaç vuruşla öldürebilmek mümkün. Ama asıl zorluk kesinlikle odalarda ve düşman sayısında. Başlangıçta her zindanın sonunda bir taneyle karşılaşsak da zindan seviyeleri yükselince bazen birden fazla veya ikiden fazla bosslarla karşılaşabilmemiz mümkün. Zindanları tamamladıktan sonra ise ödül olarak elbette Triforce parçası ve bir de maksimum kalbimizi arttıracak olan bir kalp topluyoruz. Eğer zindandan bu iki ödülle ayrıldıysanız sadece bu zindana tekrardan girmeniz gerektiğini işaret ediyor. Çünkü zindanların hepsinde bir sonraki bölümde karşınıza çıkacak bir problemi çözmeye yarayacak eşyalar buluyorsunuz. Mesela birinci zindanda bulduğunuz yay, beşinci zindanda öldürmeniz gereken bir boss için gerekli oluyor. Veya üçüncü zindanda bulduğunuz sal, dördüncü zindana yolculuk edebilmeniz için gerekli. Beşinci zindanda bulduğunuz blok flütü o zindanın boss'unu yenmeniz için kullanıyorsunuz. Ama işin güzel tarafı bu eşyalar tek bir amaca hizmet etmiyorlar. Misal blok flütü açık dünyada kullandığınızda sizi daha önce tamamlamış olduğunuz zindanlara götürüyor ve oldukça ulaşım rahatlığı sağlıyor. Veya bulduğunuz sal açık dünyada bir kalp ödülü bulabilmenize yarıyor.
Bu yüzden her bir zindan odasını araştırmak zorundasınız. Açık dünyada da olduğu gibi zindanlarda da bomba ile keşfetmeniz gereken kestirme yollar, hatta ileriki seviye zindanlarda bu bomba ile açtığınız yollar kimi zaman asıl rotanızı oluşturuyor. Bazense belli blokları yerinden oynatarak kapıları açmanız gerekebiliyor. Bu yüzden çokça zindanlarda kendinizi kaybolmuş ve yaratıklar tarafından çokça hasar almış bir şekilde bulmanız muhtemel. İleriki seviye zindanlara girerken potunuzu ve bombalarınızı hazırlamanız önemli. Bazen kalkanınız fark etmeden spesifik yaratıklar tarafından kırılıyor ve bunu anında fark etmeniz önemli. Ben altıncı zindanda kalkanımın kırılmasını fark etmediğim için defalarca kez öldüm. Tekrar zindana girmek için ise önce canımı fullemeli, ardından yeni bir kalkan geliştirmesine ve yeni bir potion'a ihtiyacım var. Bunun için ise tekrardan rupi biriktirmek zorunda kalmanız muhtemel. Ha, ayrıca şunu eklemeyi unuttum. Zindanlarda ölünce tekrardan zindanın başından başlayabiliyoruz fakat sadece üç canla başlayabiliyoruz. Yani toplamda on beş canınız varsa tekrardan başlamak istediğinizde sadece üç canla başlıyorsunuz. Eğer kalkanınız kırıldıysa ve yanınızda potion kalmadıysa çok da bir anlamı yok aslında. Elbette teorik olarak zindanı tamamlama şansına sahipsiniz ama oldukça yetenekli ve şanslıysanız. Zindanlarda ayrıyeten size ipuçları veren N P C'lerin odalarını bulmanız muhtemel. Birçoğu sizin için açık dünya ile alakalı veya zindanla alakalı spesifik bilgiler veriyorlar. Misal bir sonraki zindanın nerede olduğu veya hali hazırda bulunduğunuz zindanın boss'unun zayıf noktası gibi. Ama bu N P C'ler ister açık dünya ister zindandakiler olsun verilen bilgiler oldukça kıt. Örneğin zindanda karşılaştığım bir N P C bana perilerin olmadığı yerde bir sır gizli dedi. Ben de o perilerin olmadığı yeri buldum. O bölgedeki çalıları yaktım, kayaları patlattım ama bir şey bulamadım. Kısa bir araştırma sonrasında bir süredir aradığım zindanın aslında blok flütü çaldıktan sonra ortaya çıktığını öğrendim. Fakat dediğim gibi bu konu hakkında oyun size neredeyse hiçbir bilgi vermiyor. Bu arada son kısma gelmeden önce şunu eklemek istiyorum. Eğer ki oynamayı düşünürseniz diye elimden geldiğince ucu kapalı anlatmaya çalıştım birçok şeyi oyuna dair. Fakat siz yine de bu bilgilerin oyun deneyiminizi etkileyebileceğini düşünüyorsanız oyunun Second Quest adında farklı bir mod daha bulunuyor. Oyunu bir defa bitirdikten sonra açılan bu modda harita değişmese de haritada bulabileceğiniz eşyaların, gizli odaların ve zindanların yeri değiştiriliyor. Yeni zindan tasarımları ve biraz daha zorlu bir macera sizleri bekliyor. Eğer ki oyuna Second Quest moduyla başlamak isterseniz de kayıt isminizi Zelda yapmanız yeterli oluyor. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşlerinizi yorum kısmına yazabilir, videoda hoşunuza gittiyse beğen butonuna basabilir. Daha fazla içerikten haberdar olmak içinse abone olabilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.